Bilmiyorum ki. Ama ben arbede olsun istiyorum. Yani boğuşma falan görelim.
Bence silahla vuracak.
İlhan silahla vurmayı beceremez.
Vuracak.
Peki var mısın iddiaya?
Var. Nesine?
Ben kazanırsam kitap alırsın.
Kitap.
Hı.
Ben kazanırsam?
Solaryum ısmarlarım. <laughs>
Ha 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 ha. Çok komik. Müzayedede güzel bir bıçak gördüm. Sen onu alırsın.
Tamam peki öyle olsun. Yine de inşallah silahla vurup seyir zevkimizin içine etmez tabii.
Edecek.
İlhan iyi misin?
İyiyim hayatım, sen nasılsın?
Neredesin? Gel sen de biraz konuşsak. Sana anlatmak istediğim başka şeyler de var. Çok üzgünüm ben İlhan.
Ozan'la beraberiz şimdi.
Selam söyle.
Onun da çok selam var sana.
İlhan bir delilik yapmayacaksın değil mi?
Yemek yeriz, konuşacağız biraz. Eski günlerdeki gibi.
Bak sana yalvarıyorum bir saçmalık yapma.
Ha ne diyeceğim hayatım, Sadık'a söyler misin? Kazma kürek hazırlayıp kolay bir yere koysun.
Neden kazma kürek? Ne yapacaksın kazma kürekle?
Bahçede biraz işim var. Sen söyle Sadık'a.
İlhan bak yalvarıyorum beni korkutma.
Tamam, ben de çok öpüyorum hayatım.
İlhan, bak İlhan.
Selam var, çok özlemiş.
Aleykümselam.
Aç lan aç, şöyle güzel bir müzik aç hadi. Ver sesi de şöyle neşemizi bulalım azıcık.
Abi biz böyle başımıza buyruk gidiyoruz ama Acar Bey bu olayı öğrenirse hepimizi keser Allah'ıma.
Sen bir bak bakayım şöyle etrafına, burada Acar Bey var mı?
Abi yok da.
Tırsıyor musun lan sen?
Yok abi, ne tırsması?
Tırsıyor abi o.
Hayır abi, ne tırsması? Tırsma falan yok. Başımıza ihale alacağız, o yüzden söylüyorum.
Çek arabayı sağa.
Abi yanlış anladın.
Çek lan sağa! Sizin paranızı ben vermiyor muyum?
Veriyorsun abi.
Sen bize iş mi koyuyorsun o zaman?
Hayır abi, sen laf yeme diye dedim ben.
Bana bak lan, o Maraşlı denen it bu gece ölecek. Gelen gelir, gelmeyen olur gider. Anladın mı?
Anladım abi.
Aferin, aferin.
Eğer aranızda korkan varsa şimdi gitsin. Anladınız mı? Anladınız mı lan? Güzel. Araç bin.
İlhan oğlum nereye geldik biz?
Sessiz sakin bir yerlere.
Ya gidip doğru düzgün bir yerde konuşsaydık. Ha? Hem yemek yerdik, acıktım ben.
İlhan delirtme beni abi. Biz nereye geldik? Ne oluyor?
Biz seninle üniversitede tanıştık değil mi?
Evet.
Sen burslu okuyordun, beş parasıydın.
Nereden geliyor bunlar?
Arkadaş olduk. Ben sana her konuda destek oldum. Parasız kaldın, yardım ettim. Beraber yedik, beraber içtik. Her derdimize ortak olduk.
İlhan nereye varmaya çalışıyorsun anlamıyorum.
Nasıl yaptın lan bana bunu?
Silahını çekti. Hadi bas tetiğe, hadi.
Olmaz. Şimdi basarsa bütün eğlencesi kaçar. Daha hesaplaşmaları lazım.
Nereden çıktı şimdi bu?
Nasıl yaptın lan bana bunu? Nasıl?
Abi söyledim ya daha önce, Savaş tehdit etti beni dedim, şirkete konmak istiyor dedim, anlattım hepsini.
Onu demiyorum lan. Dilşat. Karımla yattın mı?
Hadi İlhan uzatma, hadi, hadi, hadi.
E hadi.
Ha, daldım, unuttum.
Yo, kim söyledi? Yok öyle bir şey. Yalan, iftira, hepsi yalan. Asla yapmam sana böyle bir şey ben. Telefon çalıyor. Belki şirketten arıyorlardır, önemli.
Dilşat arıyor. Aç bakalım ne diyecek.
Efendim?
Ozan sana bir şey söylemem lazım ama İlhan duymasın.
Evet, burada.
Ozan, İlhan bizi öğrenmiş. Nereden nasıl bilmiyorum ama bir şekilde öğrenmiş işte.
Allah senin belanı versin. Bu şimdi mi söylenir?
Kaçma lan! Buraya gel! Kaçma lan, gel buraya! Ozan!
Ozan! İlhan! Ne oluyor orada?
Aşağılık herif. Nereye kadar kaçacaksın?
<laughs> İşte bu.
Nereye saklandın lan? Çık ortaya!
Sen kimi öldürüyorsun lan? Kim kimi öldürüyormuş göreceğim. Ha?
Hadi be İlhan. Hadi.
Kim kimi öldürecekmiş göreceğiz.
Ben bunu hiç böyle hayal etmemiştim yalnız.
Yalnız çok salak değiller mi? Gerçekten can sıkıcı derecede salaklar.
Aslında Ozan eğlenceli bir tipti.
Hadi İlhan, hadi artık can sıkıyorsun, hadi.
Çok iyi değil miydi ya?
Sen kazandın.
Bir kere öyle ölmez. Daha vurması lazım.
Vurur vurur, merak etme. Tamam artık ben bile bakamayacağım.
Bırak vursun. Hıncını alsın çocuk. Bu kadar şey yaşadı, kolay değil.
Tamam bize bu kadar yeter abi. Her şeyi çektik, nereye isterse gömsün.
Ama en zevkli kısmını kaçıracağız.
Üşüyorum.
En zevkli kısmını kaçırıyoruz Savaş ya. En güzel kısmı. En güzel kısmı.
Neden yaptın bunu, neden? Neden? Allah belanı versin. Alo.
İlhan ne yaptın?
Ozan'ı öldürdüm. Kafasını gözünü yardım. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Ne yaptın sen İlhan?
Öldürdüm işte. Yatıyor karşımda cansız.
Ne yapacağız peki şimdi?
Ne yapacağız? Gidip teslim olacağım.
Olmaz, olmaz sakın.
Nasıl olmaz?
Sen bekle. Ben geleceğim, halledeceğiz bir şekilde, kurtulacağız.
Benim için artık çok geç.
Hayır değil İlhan. Bak sen sakın bir yere ayrılma, ben çıkıyorum hemen.